Merhabalar arkadaşlar.
<laughs> Dostlar cümleten selamünaleyküm. Ada ne yapıyoruz biz?
Bakın arkadaşlar. Hemen lamba yanıyor.
Hı hı.
Burada şeyler var.
Sen boyadın mı ki onu hiç? Bakayım bir şey boyadın mı üstüne?
Hı.
Boyamadın mı üstüne?
Boyayım mı?
Ne boyayacaksın ki? Dur bak bak bak. Evet dostlar yine temizlik.
Evet kardeşi çok fena.
Üçkağıtçı Kalesi şuranın poşetini komple parçalamış.
Evet. Ondan sonra yavruları kaka yapınca temizliyor.
Hı. Evet yavrular kaka yapınca temizliyor.
Evet çünkü
Değil mi? Biz de günlük böyle iki günlük rutin temizliğimizi yapıyoruz değil mi kızım?
arkadaşlar ben sizi daha çok
Heh. Şimdi albay şurada yatıyor. Var ya aklıma bir şey geldi. Yavrunun birini tekini albaya koklattıracağım. Hangisini alayım? Gel bakalım sen. Gece mi kuzum böyle uyuyorsun ha? Gel bakalım. Gel bakalım baba bir görsün seni baba. Gel bakalım şöyle. Hadi bakalım bir. Hadi bakalım bir bak. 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 Kokla bakayım. Bak. Heh.
<laughs>
Ada dur. Bir dakika. Ne oğlum bu?
kaçın bebekleri <laughs>
Heh. Nasıl kokluyor bak. Bak bu albayın burnuna bak.
Şabıdı. Ama bu senin
Hı.
bebek, bu kaçın bebekleri.
Daha ilk defa böyle bu kadar gösteriyoruz albaya. Hı hı.
Şabıdı. <laughs> Gösterme.
Bak. Benziyor mu? Hı?
Tamam tamam.
Tamam tamam bak ben seni şöyle güzelce tutayım. Ada dur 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 bir dakika kızım. Bir saniye.
Kalışı bak. Bye.
Albay gel buraya.
Bak.
Albay buraya gel. Şş.
Korktu mu?
Hı. Buraya gel. O şimdi ne yapacağını bilmiyor yavruya bak.
Gel bak.
Bak.
Geldi mi? Hırslı mı?
Bağlı, bağlı dursun ki. Hı.
Karşı. Ayağa bak.
Bak bir kere kokladı.
Beni de kokluyor zaten.
Hı.
Bak. Kaybol gibi.
Ondan sonra uzaklaştı yavrudan. Heh. Yere koymayacağım albay. Şimdi burayı o kadar yani dezenfekte etmedim. Çünkü dostlar vallahi bizde böylesi gizli saklı bir şey yok. Arkaya kapı yapıyorum yeni.
Tamam tamam tamam.
Bak. Bak. Bak ne var burada?
Bebek.
Ne?
Kıskandın mı?
Yani o yüzden çok fazla dezenfekte değil diye yere koymak istemiyorum yavruyu.
Arkadaşlar şu an çok kıskandı.
Kıskanmadı. <laughs> Kıskandı mı? Hadi kıskanmış olsun. Bak. Bak kafası öbür tarafta.
Ne oldu? Bak bak bak. Ama senin aynısı.
Hı. Hı. Gel bakalım albay. Gel.
Bak.
Şşt, bak. Bak. Gel.
Gel. Bak.
Mesela albay hani bir şey diyemez, bir şey yapamaz.
Kıskan.
Çünkü bak bakayım.
Bak bakayım ben. Çok güzel ama.
Heh, bak.
Hem de gözleri açıyor.
Dediğimiz gibi her zaman teritorinin başkanının kim olduğuyla alakalı mevzu.
Ama gözleri de açabiliyorlar. Kıskanma.
Neyse tamam, fazla ellemeyelim. Hadi gel bakalım adacık.
İyi geceler.
Gel bakalım adacık, böyle yapalım. Heh. Şu kapı aç kızım.
Bak bak güzel.
Aç perdemizi. Bu da bizim perdemiz. <laughs> Havalandırıyoruz. Değil mi? Gel bakalım.
İyi geceler, merhabalar arkadaşlar.
Hı. Hop. Hı. Evet.
İyi geceler cuma'ya doğrusu.
Bir tanesini tanısın albay. Ada, şu yorganı yayar mısın içeriye? Kurumuştur artık orası kızım.
Tamam.
Heh, şimdi terliklerini çıkarabilirsin artık.
Tabii.
Hı.
Oturmuş.
Heh.
Bunları önce buraya koyayım, bu pişiriyorsun.
Evet. Hı hı. Hı.
Azıcık küçük ve büyük mü? Büyük mü küçük?
He, büyük tarafını yayacaksın. Evet.
Buraya.
Hı hı hı.
Ama ben çok büyük yapamıyorum.
Hı.
Böyle
Yan döndürüp yayabilirsin.
Böyle.
Yok yok. Bakayım nasıl yayacaksın sen bir yay.
Tam büyük oldu.
Tam büyük oldu.
Evet.
Bence çok güzel oldu değil mi?
Evet.
Hı.
Tam güzel oldu.
Evet.
Bak arkadaşlar, yapabildim mi?
Ya çok güzel yaptın hem de. Şimdi yok, sen içeriye gir. Ben sana yavruları vereyim, yavruları oraya götürelim.
Dur şöyle. Hop tehlike
Dostlar bir de gözler baya baya açıldı. Mesela ışıkta bir şuna bakalım bakalım, gel bakalım bir.
Tamam. Ben göstereyim arkadaşlar.
Şu muydu? Dur. Dur bir dakika.
<laughs>
Bakayım bu mu açacak gözleri? Gel buraya üçkağıtçı.
Neden?
Taha!
Abişko! Abişko! Tahanes! Taha! Taha!
Cevap verene kadar.
Gel!
<laughs>
Baba sen sana!
Kamerayı Taha'ya tutturalım.
Evet. Come here! Sen kameraya tuttun.
<laughs>
<laughs> Baba senin seslerini sen niye duymuyorsun? Duyamadım.
Hı hı. Buraya gelen ayakkabısız geliyor değil mi oğlum?
Kulaklar
<laughs> Bak. Gözlerini göstereceğim. Kimlerinin gözleri tamamen açıldı da bak bakayım şu bu muydu o? Bir tanesini görmüştüm sabah. Hadi aç bakalım gözleri bir.
uyuyor.
Hı. Aç bakayım gözleri bir. Lan böyle tek avucumla tutmak istemiyorum ki korkmasın diye. Böyle boşlukta kalıyor gibi sanki o zaman öyle hissediyor. Bak. Bak açıyor gözleri, görüyor musun?
La.
Bak. Hadi bakayım bak hepsini. Ada.
He?
Hadi bunu şimdi götür oraya koy kızım sen. Güzelce tut. Heh. Hı.
Ah, çımaladı beni.
Sen neye söyleniyorsun? Dur.
Sen nesin?
Bakalım. Gel bakalım. Şöyle. Heh.
Oy oy oy.
Bak gözleri görüyor musun? Bak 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 bak. Bak, açtı bak.
Ben göremedim.
Heh. Heh, görmüyor musun? Bak.
Aşırı aşırı yap.
Bak şöyle tam senin önüne yapayım.
<laughs>
Heh. Daha bak yandan şu surata baksana bak yandan böyle bak. Dostlar. Gözler bunun bak tamamen aç. Ay maşallah ya.
İşte bir yok yok yok.
<laughs> Değil mi bak.
Baba.
Heh, dur. Hı, tüy vardı orasında.
Ne?
Alalım. Ada gel bunu da al kızım. Hı.
Bak kardeşlerim geliyor.
Dur. Heh. Al böyle güzelcecik bunu da kuzum. Heh. Yavaş.
Seni güzelin açıyor.
Aferin. Heh.
Niye kapatmıyor?
Hı hı.
Gel.
Evet.
Açabiliyorsun en iyisi.
Abi Tacık. Bakalım bu açmış mı?
Bakabilir miyim lütfen? Sen büyük abi oldun.
Bak bunun da bak şu gözü bak biraz açık.
Sen büyük abi oldun.
Öbürü de açık. Evet.
Sen büyük abi
Mhm.
Bak bu da bayağı açılmış, gördün mü?
açar. Dur.
Mhm.
Bakabilir miyim? Yok.
Bak.
Geri kapattın mı?
Dostlar. Bunun da gözleri açıldı. %90 diyelim buna ha.
Mhm.
Baksana. Ay maşallah. Şu burunları çok bak şurası arı sokmuş gibi. Bak. <laughs> Tosun hepsi ya maşallah.
Gitti.
Ada gel kızım.
Dur.
Dur. Heh, onu güzelce koy.
Dur kardeşler.
Hı. Hı.
<laughs>
Al bakayım bunu da böyle güzelce baba.
Gel bakalım, gel bakalım.
Heh. Heh.
Gel, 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 gel bakalım.
Bu nasıl bir zevk alıyorsa bunlardan böyle.
Gel.
Sen de gel bak bunun da açık gözler.
Dur. Bakayım.
Mhm.
Gel bakayım şöyle bak. Heh. Gördün mü bak gözleri?
Baba gözünü açtı.
Bak. Hay maşallah. Hay maşallah. Albaya gösterdik bir tanesini.
Mhm.
Böyle yaklaştım bir kokladı birazcık.
Ha.
Ondan sonra bir daha şey yapmadı. Kenarda duruyor böyle. Hı.
Ha.
Ada al bakayım babacığım. Tut böyle güzelce kızım. Hı.
Kannst deine Augen gucken, bitte?
Hop. Sıra bunda. Tosun. Tosun.
Dostum, dur, dostum.
Açık mı gözler? Bak bunda baya baya.
Mhm.
Bak, bak, bak nasıl yandan.
Sen
Heh. Şu tırnağında bunu. Heh. Bakayım.
Hepsi bağırıyorlar deli.
Tüy mü var o tırnağında bana mı? Evet.
Canım çok tatlısın lütfen.
Evet tamam. Heh. Gel. Bak böyle tuttum. Heh, hop. Heh.
Dali Lucy.
Dostlar bu da böyle.
Dali Lucy. Dali Lucy.
Bak bu da baya baya.
Mhm.
Dali Lucy. Dali Lucy.
Açıldı gözleri. Heh, tamam gel seni de adaya verelim. Ada.
He?
Onu da koy. Al bakalım hadi sıra bunda baba.
Dur, dur, dur.
Gel. Gel böyle güzelce.
Gel bakalım, gel bakalım.
Heh. Hı.
Kada bu da ta.
Gel bakalım sen de. Çünkü şimdi artık battaniye değişimi. Bakayım senin açıldı mı gözler? Üçkağıtçı.
Ya biraz
Bak bunun da açılmış. Gördün mü nasıl bakıyor? Ama dostlar böyle o şey yok hani gözlerinin daha feri yok. Al bakalım.
Gel bakalım dostum.
Yavaş. Bak boynuna değdiriyorum, boynunu çizebilir. Tırnakları çok sivri çünkü. Sen de gel bakalım Tosun.
Gel bakalım. Dostum ne yapıyor benim dostum?
Gel bakalım Tosun. Bak Tosun'un gözlere bak. Aa, bu galiba en açık bu herhalde. Buyla o en koyu renkli olan.
Gel bakalım dostum.
O en koyu dişi, bu da erkek ya. Baksana. Bak o, ne oldu? Ha? <laughs> Yaramaz. Ada. Al babam bunu da. Al babam bunu da. Tut bakalım güzelce götür. Al. Gel bakalım gel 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 gel. Gel bakalım gel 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 gel. Bakayım bu açmışım gözlerini. Evet dostlar bak bunun da. Biraz biraz. Sol göz bir tık açık böyle. Şşt. Uyan lan. Uyu ya. Bak. Ay hiç umurunda değil, nasıl uyuyor? Bunu da burunlara sokmuş gibi bak koca kafa senin. Bak bak bak. Gördün mü uyu?
Uyusunu ver.
Umurunda değil. Bu kız mı oğlan mı?
Kız.
Ne bu ada? Ben anlayamadım.
Kız.
He?
Kız.
Kız evet.
Kız. Kız.
Gel bunu böyle güzel tut. Bunu böyle güzel tut. Heh.
Hop, gel bakalım uyu.
Heh. Heh. Hadi götür bakalım bunu da.
Uyu doğru doğru doğru.
Ver ben şu battaniyeyi bir kenara atayım oğlum la. Şeyin önüne. Çünkü bu yıkanacak şimdi.
Ha, tamam.
Hemen batırdılar. Bebekler bok yaptılar.
Gel bak. Bunu anne halleder.
Anne.
Hı.
Sen annesin.
Ben babayım baba.
Hayır. O zaman sen anne.
He?
Ben anne.
Hı. Bak dakika bir gol bir ya bak.
Daha anne.
Kalesi gelince bunların hepsini yalayacak. Biri mi seslendi bana? Yok.
Sadece kapıyı. Anne ya da anne.
Dostlar dakika bir gol bir işte bak. Bugün koyduk tertemiz. Bunu yarın yarından sonra yani 2 gün içinde bu.
Arkadaşlar bakma ya.
Boya evet.
Baba sen niye arkadaşlar getirin.
Hı.
Bak.
Evet bakın bir de şimdi buraya başka bir tane lamba koyacağız çocuklar. Benim bir tane bir lambam vardı. Onu bulduk yukarıda, onu takacağız koyacağız. Hı hı.
Alo?
Gözleri.
Kaan. Alo sen? Alo, alo, ara.
Evet dostlar, bugünlük de böyle olsun bakalım. Yani yavrular %90 gözlerini açtı.
Baba daha çok çekelim.
Tamam kızım ama bak ben daha yemek yiyeceğim. Biraz işlerim var. Ondan sonra işe de gitmem lazım daha. Daha çalışacağım.
Şey yapıyor.
Hı, tamam.
Ben yapayım mı?
Heh, hadi bakalım. Heh. Hadi görüşürüz. Ben kapatıyorum videoyu. <laughs> Evet dostlar, cümleten Allah'a emanet olun.
İkisi çoma tamamen koyuyor.
<laughs> Evet.
Olacak. Arkadaşlar ben sizi seviyorum.
Sevmiyor mu? <gasps> Ne kadar ayıp senin bu söylediğin var ya. Ya çok ayıp senin bu söylediğin. Şimdi onlar da seni sevmeyecek.
Ne?
Sen sevmezsen kimse de seni sevmez.
Ben şaka yaptım, seviyorum.
Ha tamam, şaka yaptıysan başka o zaman canım. <laughs> İyi bakalım hadi dostlar, bir sonraki videoda görüşürüz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Ada bir bak da bir fotoğrafı çekeyim.
Ne sesi ya?